Çin böreğinden başka bir isim yazdırdın mı? Mesela Mustafa'nın Çin böreği falan gibi. Hayır öyle de oluyor da. Yani yarışmacı hakem- mesela dün kumpiri,
En azından kabaklı olmasıyla gelmedim önünüzde. Bir de öyle düşünün.
kumpiri uyarlamıştı ya, onun için soruyorum.
Hamuru yufkamızı elle mi açtınız?
Yo, hazır aldım.
Sen de mi hazırdan gittin Mustafa?
Ben ben nohutu ben nohutu ben nohutu hazır aldığım
Niye hazırdan gitmek yasak mıymış?
Aa,
için dün benim üzerime yürümüştün. Hayırdır?
Neyin üzerinden yürümüşüm?
Nohut nohut.
Olabilir.
Aldım ya, yürümüştün üzerine demiştin. Hazır nohut mu kullanıyorsunuz?
bu kadar her şeye hazırdan hazırdan gittin deyip de kendisi de hazırdan gitmesi.
Evet.
Gidebilirim, sakıncası var mı? Yok.
Sakıncası var tabii, bugün senin günün.
Bence de var.
Olabilir.
Sakıncası var yani. Bu
Ama her şeye
Olabilir.
Çin böreği değil.
böyle olabilir, yapabilir diye cevap verirsen e,
Kesinlikle.
Demek ki siz de bu yorumları hak
ben gerçekten tatmin olamıyorum yani.
Evet.
ediyorsunuz.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? E, acı ekşi çorbasının e,
Yoruma açık ol.
Onu da yavaş yavaş sakin.
ekşisi yok, sadece acısı var gibi bir şey yani bu.
Sakin.
Ne oldu, elinden mi kaydı bir şey? İyi misin?
Elimden kaydı. Musluğu açarken elime yoğurt bulaştıydı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Afiyet olsun. Afiyetlik yanı kaldı.
Mustafa kesinlikle bir Çin böreği değil canım.
Olabilir.
Hiç kesinlikle bir Çin böreği değil. E, çünkü dün o kadar iddialı konuştun ki.
Böyle cevaplar vereceksen hiç konuşmayalım, yorum yapmayalım.
Hı hı diyorum, ne diyeyim adam lafını?
Dün o kadar iddia...
Evet, hı hı, evet, evet,
Ama şimdi
Olabilir, bilmem, olmaz,
evet mi diyeyim?
hayır
olmaz, olmaz.
Kendini savun o zaman Mustafa.
olabilir falan deme.
He he
Savunacağım bir yorum geçsin.
Ama he he bak şimdi
Senin gibiyim
savunmayacaksın, cevap vererek.
he he diyorsun.
işte ben de.
Hayır beni kaideye almıyorsun.
Cevap vererek.
Senin gibiyim.
Bir saniye Hülya.
Kaylanmıyorsun.
Beni kaideye almıyorsun, kaideye.
Kale.
Hı hı diyorum yani lafınızı kesmemek için arada bir ses çıkartıyorum ki dinleyip dinlemediğimi de anlayın diye.
Ya he hele ne alakası, ne, ne farkı var? Hı hı'nın.
Bu yanına gelen meze yufkalar kurumuş kenarları, onu yumuşatmak için mi koydun?
Yo, hayır. Belki yoğurtla yemek isteyen olabilir, belki soya soslu yemek isteyen olabilir, belki başka bir şey yemek isteyen olabilir.
Neden koydun? Yoğurt. Ne alaka?
Bu alaka.
Yanında bir şey mi olsun istedin?
En azından bir şeyler yapmaya çalıştım kendi çapımdan.
Yanında bir şey mi olsun istedin?
Hayır. Ben hatta içeride de söyledim.
Emanet gibi.
Yoğurt kendi inisiyatifim. Koyup koymak benim elimde biliyorsunuz değil mi? Evet dedim.
Hayır, emanet gibi durmuş yanında, onun için söylüyorum.
Aynen öyle, emanet.
Hani bu kadar Hande Hanım'a bağırdık ya yoğurt yoktu, yoğurt yoktu yanında diye.
Evet.
Hani porsiyon çok küçüktü diye. Keşke sen de bu hatayı yapmasaydın. Tabakta tek doğru olan naneli yoğurt.
Afiyet.
Ama tabak doğru değil.
Asla. Onu en baştan söyledim zaten.
En azından sizin gibi kahvaltı tabağıyla önünüze gelmedim
Niye çukur tabakta getirdin? Niye düz tabak?
O
Tam o da
insanlar.
tam bir
Ben kahvaltı...
yanlıştı. Onu da söyledik.
fiyasko.
Bunu da söyleyelim. Neden çukur tabak?
Söyleyeyim.
Düz tabak var. Bu börek. Niye çukur?
En azından tabakların bütünlüğünü sağlamak için böyle bir şey kullanmak tercih ettim. Yani bu benim inisiyatifimde. Ben de böyle kullanmak istedim.
Ya
Eğer e,
Ama öyle bir şey yok.
kullanabilirsin ama yanlış bir şey yapmışsın.
bir şef böyle kullanıyorsa o zaman biz evde hiç şey yapmayalım. Yani normal plastik çatal bıçakla falan yiyelim yani.
Bilirsiniz. O sizin tercihiniz.
Dün de aynı şeyi Tuncay'a dedik. Kocaman şeyi niye minnacık şeye koydun kahvaltı tabağı gibi diye.
Evet. Hayır, bir de ben öyle güzel bir çorba sunumu yaptım ki onun üzerine bunlar ne oluyor yani şu an ben anlamadım. Hiç mi dün dert...
Çorba sunumu.
Evet. Nasıldı benim çorba sunumum? Daha önce öyle bir çorba içmiş miydin?
Kepçe de gelmişti. Evet. İçmişti.
Daha önce öyle bir çorba içtin mi? Öyle bir sunumla içtin mi?
Buna yakın şeyler de veriliyor ya hani sahanlarda, taslarda bilmem nelerde.
Tamam. Öyle bir sunumla yedin, yedin mi hiç?
Ye- yemedim.
Menüde yoğurt yoktu bu arada değil mi? Sen kendin koydun.
Evet, yoktu. Ben kendi
Kesinlikle yoktu.
Aynen.
inisiyatifim olarak yapmak istedim.
Naneli yoğurt.
Hayır, nerede Çin böreğinin yanında yoğurt var ben onu da şu an düşünüyorum yani.
Zaten bunu değerlendirmeye almayacak ki yarışmacı.
Evet, almasınlar.
O kendisi koymak istemiş, koymuş.
Ben kendi inisiyatifim
Tabii ki.
Ama neden hani Çin böreğin yanında yoğurt değil?
olarak söyledim zaten en başından.
Zaten soya getirmişsin, o doğru. Neden yoğurt?
Ya ben yoğurtla böyle tarz şeyleri, yufka falan şeyleri sevdiğim için hani sevenler de olur, yemek
Seviyorsun. Peki.
Yo yo yufkaların kenarları kurumuş, onu yumuşatmak için kullanabiliriz belki katmak için.
isteyen olur, yemek istemeyen olur. Aynen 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 aynen. Siz devam edin.
Peki. Sen beğendin mi Özge böreği?
Kumpiriniz gibi kuru olmuştu bu da.
Yani beğenebilmem için e, doğru bir şekilde gelmesi gerekiyor önüme. E, asla normal börek yani ben bunu puanlayamam, kusura bakmayın.
Evet Hülya.
Çünkü çok sevdiğim börektir bu arada.
Bu evde yaptığımız var ya böyle beş dakikalık.
Benim tam farkındasınız değil mi? Çıkarttım mı çıkarttım.
Kesinlikle. Dün nasıl ki beyefendinin
Çıkarttım mı
De ne
pastasını, bak
çıkarttım.
çıkardığınız da önemli ya.
beyefendinin pastası, şimdi bu, bu sefer haksızlık olacak beyefendiye. Onunki nasıl yanlış önümüze geldiyse bu da aynısı.
Ama menüm tam mı, masam tam mı, her şeyim tam mı, üstüm giyinik mi bu önemli.
Bunu tam ama bir şey söyleyeceğim. Bak öyle bir şey yok yani sen iki tane buna işte havuç koydun diye bunu iki sardın diye bana o, bu şekilde olmaz.
Daha göreceğiz onları. Daha yolun başındayız.
Yanlış, çok yanlış.
Acaba sizin ön menünüzü çok merak ediyorum.
Onu o gün konuşuruz. Şu anda değil. O
Aynen, kabak
Bugün senin gün
gün konuşalım.
dolmalarından sonra şeyler.
ya, senin menünü konuşalım
Aynen.
Tamam, beni yarın konuşuruz.
istersen.
Öyle yapalım.
Tamam yarın konuş.
Çıkın
Aynen yarın
Zuhal Hanım,
benden artık.
çıktım.
eee, börek bildiğimiz evde yaptığımız börek. Sadece arasına biz bazen patates koyuyoruz, peynir koyuyoruz, sallıyoruz, yumurtayı koyuyoruz. Börek direkt fırına veriyoruz.
Çok özür dilerim. Börek diye koysaydım vallahi puan alırdım benden.
Börek, börek diye adlandırıyorum.
Gerçekten güzel olmuş yani. Börek olarak güzel.
Börek diye adlandırdım fark ettiyseniz.
Gene yenilebilir yani. Keşke börek diye koysaydım.
Çin bile de geçmedi.
Sebze Çin böreği aslında. Hani sebzeli
Ama işte e,
Çin'in yanından
hani
hayatım hiç yememiş
geçmemiş.
ya so içine soya sosu koydum, susamını
değiliz dedik ya.
Bir kere Çin böreği kızartılır.
koydum.
Bu
Evet.
Aynen öyle ama ben bazı tariflerde
Kızartılır evet.
şu an önümüzde bir
fırınlatıldığını da gördüm.
Ya ama Mustafa şimdi bunu sen deme bari.
börek var. Börek.
Sen bunun okulunu okumuş insansın.
Evet.
Biz tariflere göre baz alacağız.
Bir de büyük kesilmiş.
İnsanların kafasına göre çektikleri videoları mı kriter alacağız?
E, bir tık hamuru da kalın olur.
Aa bilmem Ahmet'in şeyine göre doğru mu diyeceğiz? Hayır, biz standartı olması gerekeni, eğer ki başına dediğim gibi bir yorum eklemediysen, dünkü onun kumpirinde olduğu gibi tart hamurunda kumpir belli ki yorum.
Tabii ki.
Deseydi ki kumpir, biz niye patates yok diye eksik menüye bile sokardık.
Tabii ki.
Ama adam orada yorumunu katmış. Sen de burada işte Mustafa'nın Çin böreği desen susam da koy, fırında da yap.
Okey.
İstersen beş tane takla attır, üç tane salvo yaptır falan filan böreği. Bunun Çin böreği değil ki ama yani. Bir de yoğurt koymuşsun yanına.
Galeta unu da hani galeta ununa salınması gerekiyor.
Hande
Tatlım bilmen lazım.
Mustafa, kaşığı bilerek mi attın e, lavabonun içine?
Hı. Hayır.
Gerçekten ama attığın gibi gördüm.
kaşık mı?
Bir anda yorum hani sohbet ediyoruz ya oradakilerle.
Deminki sesi mi diyorsun?
Biraz önce yani e, buradan e, çok sinirlendi ve attı.
Sinirlenecek bir şey yok ki. Niye sinirleniyor?
Yani
Elimden kaydı dedi.
Ya aynı zamanda orada
Ben hemen mutfaktaki kameramanlarıma döneyim. Arkadaşlar kaşığı bilerek mi attı?
evet.
Aa.
Çünkü ben buradan gördüm. E, sinirlendi ve attı.
Yo bugün bir gerginlik var zaten şey bizi de hani cevapları kayda almayarak cevapları veriyor.
E, şu anda e, içine lahana koydun galiba.
Beğendin mi börek yorumunu alayım? E
lahana var,
Normalde aynen
girer lahana.
havuç var,
Tabii havuç girer.
lahana ama biraz daha dolgulu olsaymış yani dümdüz bir börek.
pırasa var, biber var. Yufkalarım küçük çıktı o yüzden.
Neden açma yapmadın?
Çünkü siz de el açması yaptınız ve hani en, en azından ben şöyle düşündüm.
Ben bu böreği beklerdim yani.
El açması yapıp kötü olacağına hazır kullanayım kötü olayım dedim. Siz de beğendiniz beğenmediniz.
Yo hazır kullanabilir. Zaten Çin böreğinde yani o biraz fantastik olur burada beklemek yani.
Ama hazır kullanılıyor ama bir arkadaşlardan beklerdim yani açma.
E yani olabilir bekler.
Hiçbirinde yoktu yani bir açma e,
Herkes kim bilir.
Tabii siz açtınız ya şu anda herkesten açma bekliyorsunuz.
beklerdim. Evet bekliyorum, gerçekten bekliyorum.
Harikaydı zaten her şeyiniz, her şeyiniz on numara, bu, bu- şu anda bu eksik.
On numaraydı, bana göre on numaraydı. Yarın seni de göreceğiz Özgür.
Kimsenin on numara
Artık bunu konuşmayalım
Bakalım.
değildi canım.
demiştim, yarın konuşalım.
Yarın konuşacağız zaten.
Teşekkür. Ama lütfen e, dış görünüşünden
Ee, bayağı
Ama tartı var.
konuşma.
El açması bir şey yok diyorsun ama yine bir tartı hamuru değil mi?
Ama tart hamuru var ama onu da makine, ben elimde yoğurdum, o makineyle yoğurmuş.
O sizin inisiyatifinize kalmış bir şey.
Hayır, kesinlikle.
E burada veriliyor mu?
E tabii canım, yarışmacı nasıl isterse.
Burada veriliyor mu?
Tabii ki isteyen
Veriliyor.
Yani bir makine
istediğini.
Var mı?
varsa yapabilir.
Var. Kullanmak bana kalmış.
İsteyen kullanır.
En azından elini sokmamış.
Ben kullanma taraftarıyım.
yorumumu bitirmedim ama arkadaşlar.
Aman bitirmemiş Hande.
Çok pardon.
Aynen bitirmedim.
Ay çok özür dileriz Hande Hanım.
Aynı gelin bohçası gibi yapmışsın. Duruşu da bak. <laughs> Gerçekten.
Nostalji yaşattım sana.
<laughs> Aynen. Anneanne olduğumu hatırlattın. Evlendireceğiz herhalde seni bu gidişle.
İnşallah. İnşallah.
Gelin bohçamız hazır.
Hadi bakalım. Peki o zaman e, ana yemeğe geçiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Neyli pirzolaydı Mustafa?
Domates soslu, kuzu pirzola, orzottomuza.
Domates sosu pirzola. Bir de yanında or aa, orzotto. Orzotto yiyen var mı? Bilen var mı?
Ben ben yedim.
Sen mutlaka yemişsindir.
Ben de biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
Yediniz mi? Yaptınız mı?
Yedim.
Ay çok.
Herkese denk gelecek bir şey. Bu e, arpa makarnası aslında değil mi?
Arpa, evet.
Evet, arpa makarnası.
İtalyanlar. İtalyanlarız ama aslında
İtalyanın
İtalyan mutfağı.
Yunanca orzo arpa demek. Ama dünyanın birçok yerinde yemeği yapılır ama İtalyanların belli bir bölgesine ait spesiyel bir şey bu. İsteyen çorba, çorba şeklinde, pilav şeklinde
Risotto'nun nasıl şeyi ayrıysa pirinci, onun da şeyi ayrı. Evet evet.
şu an renklendirdiler, renkli renkleri çıktı.
salatalara konuluyor. Renkleri de çıktı.
Evet.
Evet, evet.
Onu cheddarlı yapıyorlar. Bence
Cheddar,
Aman neler
o yüzden renkli oluyor.
bence cheddarlı
yapıyorlar.
Evet evet cheddarlı.
olacak. Ben cheddarlı ben cheddarlı bekliyorum şu an.
Ben denedim çünkü onu evde. Çok lezzetli oluyor gerçekten.
Ben bekliyorum cheddar onda.
Öyle mi?
Yani ben de evet cheddar ben de şeyde söyledim hatta.
Bekliyorum.
E,
Seçim olarak doğru. En azından yanına...
en azından ne biliyor musun? Ben bunun için de çok sevindim. Çünkü değişik bir menü. Yani artık bir bulgur pilavı bir bilmem ne falan artık.
Ha evet.
Ha, çok değişik bir sevindim.
Ben de dedim ya geçen gün bir risotto mizotto olsa diye orzotto.
İnşallah olacak o da.
Yanın, yanında pesto sos var.
İnşallah. Pesto.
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 Pesto çok yakışıyor ama. İnşallah onu da yapmıştır.
Ben elimden geleni en iyi şekilde yaptım. Sardım mı sardım, sebzeli mi sebzeli, susamlı mı susamlı, fırın mı yağlı mı? Sana ne kardeşim, ben yağda kızartmadım. Yağları yiye yiye dombili gibi olmuşlar benim gibi. Boş ver, biraz fit kalsınlar. O kadar ağır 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 şeyde daha fırın, daha hafif bir şey tercih ettim. Bak bu kendi inisiyatifine kalmış bir şey. Bana ne?